Arkadaşlar hoş geldiniz. Binamız eski. 40 yıllık bina. Durumu hepinizce de malum. Hazır gündemde kentsel dönüşüm varken gelin biz bu işe girişelim.
Katılıyorum. Hızlıca bu işi halledelim.
Ah, Almanya'da oğlu var ya, hızlıca halletti işte.
Bence de bir an önce yenilemek lazım.
Büyük yaşlı dükkan iyi kazandırıyor demek.
Yapalım yapalım, canımızdan kıymetli mi?
Ya bu ne rahatlık ya. Ya en az 3 tane daha evi var bence. Tuzu kuru işte.
Asım abi, senin kampanyadan haberin yok galiba. Bu işin tuzu kuru olmakla falan hiç alakası yok.
E neyin kampanyası bu?
Şimdi devlet bina dönüştürme masraflarının yarısını karşılıyor. Yani ev sadece maliyet fiyatına dönüştürülüyor.
E diğer yarısı?
Onun için de 10 yıl vadeli kredi imkanı sunuyor.
Peşin ödemek isteyenler için de ekstra %20 indirim imkanı var.
Ama taşınma masrafı, kira...
Onlar da tamam Asım abi. 10.500 lira taşınma ve aylık 5.250 lira kira desteği bile veriyorlar.
Hem de yeni evimize 2 yıl içerisinde kavuşuyoruz. <laughs>
Oh!
Ya.
E o zaman durduğumuz kabahat. Ben de verdim gitti be.
Hayırlı olsun Asım abi. Asım abi.
Kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyası. Oturdukları evlerinin riskli yapı tespitini yaptıran vatandaşlarımızın dönüşüme giren evlerinin maliyetinin yarısını devlet olarak biz karşılayacağız. Ve böylece cebinde hiç birikmiş parası olmayan vatandaşımız bile güvenli bir yuva sahibi olabilecek.
İstanbul'da kentsel dönüşüm için doğru zaman, doğru adam.